Bize bu nimetleri sağlayan Mevlana Ali'ye her zaman için şükürlerimizi yapalım. Kalbimizde her zaman onun sevgisini taşıyalım. Mevlana Ali'yi ne kadar seviyorsunuz? Duyamadım. Kalbinizdeki sevgiye hepimiz kurban oluruz.
Çocuklar ilk önce diyorum hepinize hoş geldiniz. Hele selam selam. Çocuklar bu dağıtım ilk önce Munfadıl Mevlana Ali ve Seyyid el-Hıdır ve Seyyid Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Seyyid Fatıma Zahra ve Hasan ve Hüseyin munfadıl mevalin ehlil beyt bu dağıtım yapıldı. Onların ikramlarından, onların faziletlerinden, Mevlana Ali'nin faziletlerinden bilhassa onun faziletlerini biz dağıttık, benden bir şey yok. Siz Mevlana Ali'ye, Ehl-i Beyt'e teşekkür edeceksiniz. Bütün kainat hangi dinden, ırktan olursa olsun Mevlana Ali'ye teşekkür etmeler lazım. Bakın, ailelere sesleniyorum ve bu çocuklara da sesleniyorum. Bizim Antakya'da çok büyük bir misyonerlik faaliyeti var. Çocuklarınıza dikkat edin. En iyi dindeyken ilk önce Müslümanız, İslam'ız. Başka milletler ne demiş? Umurumuzda bile değil. Emeviler ne demiş? Şiiler ne demiş? Yahudi ne demiş? Kimse bize kendi kimliğimizi öğretmesin. Biz gerçek İslam'ız. Biz İslam'ın özüyüz. Biz Aleviyiz ve biz Mevlana adamlarıyız. Bunu bilin. Çocuklarınıza dikkat edin. Antakya'da Hristiyanlık büyük bir misyonerlik hale gelmiş. Harbiye yolunda başka yerlerde bizim çoluk çocuklara, Alevilere, başka milletlerden de olsunlar bunları asileme ediyorlar Hristiyanlar için. İki tane de dernek var. Bu Mevlana Ali'nin düşmanları. Mevlana Ali'den yemek yiyorlar, zekat alıyorlar. Bunlar İran'da okuyan Antakya'da cirit alıyorlar. Milleti Şiileştiriyorlar. Ben Şii kardeşlerime karşı değilim. Ama dinini satan, Başka dine giden Şiilere de ihanet eder, Alevilere de. Bunlar dernek açmışlar. Bunlardan dikkat edin. Yanınızda Alevi, Alevi namazı kıldırır ama kalbi başka yere atıyor. Aleviyim der ama evine gider, Emevi namazını kılar. Bunlar Alevi değil, bunlar Emevi. Eğer milletini, dinini satan bir insan her şeyi satar. Vatanını da satar, dinini de satar, imanı da satar. İsimlerini şimdi vermiyorum ama ileride vereceğim. Bütün Antakya'da bu dedikoduları, bu olayları yaptıran bunlar. Bunlar Alevileri asileme ediyorlar. Önünüzde Alevi, Alevilikten geçinir. Yemek yer, zekat alır. Çocukları bunlardan çekin. Dikkat edin çocuklarınıza. Bir taraftan Hristiyanlık, bir taraftan Şiilik, bir taraftan da Emevilik yayıyorlar. Dikkat edin böyle kişilerden. Kim dinde oynarsa, kim dinde bir harf oynatırsa Allah tarafından lanetlenmiş. Bunu bilin. Bunlar dinde oynuyor. Ondan sonra Mevlana Ali de kabul etmezler. Önünde gelir, süper Mevlana Ali için ölür. Ama seni sağlam gördüğü zaman onu ifşa etmeyeceksen sana en iyi bir aşılar seni başka dine çeker. Bir tane pislik çıkmış, TikTok'larda Arapça konuşuyor. İslam'a sövüyor. Ehl-i Beyt'e sövüyor, dinimize sövüyor. Ben de o laneti dinine ben sövmem. Ama böyle insan onu gece gündüz lanetliyorum. Sen Mevlana Ali Ehl-i Beyt'i lanetliyorsan dünyalar kadar, deniz dalgaları kadar, deniz kumları kadar ve ağaç yaprakları kadar sana da senin peşinde de gidene de trilyonlarca lanet ediyorum. Mevlana Ali olmazsa kainat olmaz. Ehl-i Beyt olmazsa din olmaz. Resulullah dedi ben ilmin şehri Ali kapısıdır. Biz ilmimizi oradan alıyoruz. Dinden caydırıyorlar, başka milletlere çekiyorlar. Çünkü niye? Karşısında para alıyorlar. Bütün tüccarları Alevi'den çıkışmış. Bu hocalar utanmadan, sıkılmadan, Mevlana Ali'nin korkmadan, çünkü kendileri Alevi olmuş olsaydı bunlara karşı çıkarlardı. Ve bunları davet ediyorlar namazlarına. Dikkat edin, yarın ölüm var. Size Mevlana Ali soracak. Beni inkar edenleri siz nasıl davet ediyorsunuz? Allah ilahını seva, semele da'a. Kim Mevlana Ali inkar ediyorsa, faziletlerini, gerçeklerini inkar ediyorsa, 1000 trilyon defa lanet olsun.
Sen gittin İran'da okudun, sen dersiz döndüysen cehenneme kadar yolun var. Ama bunlar geliyorsun, milleti kandırıyorsun, Aleviyim diyorsun. واللي يعزمك هذا فتحة المي ما يلعب بالدين، ما يتأكل بالدين، بدي يجيب المتعة، بدي يشيع العالم، هذا ما يقسم شعب ما هيك. بس الموت باب وكل خلا ارتاحوا منه. تشوف صراط köprüsünde bekleyen Mevlana Ali'ye bakıp size diyeceksiniz. Ama bir gün gelecek, her şey meydana çıkacak. Neyin nesi olduğunuzu çok iyi biliyoruz. Benim diyeceklerim bunlar, ya şebap çocuklar, biz Aleviyiz, İslam'ın özüyüz ve biz bu vatanın çocuklarıyız. Biz vatanımıza, dinimize, imanımıza, şerefimize, namusumuza ve biz Mevlana Ali için öleceğiz. İslam dininden daha yüksek din yoktur. Mevlana olmazsa kainat olmaz. Hiçbir şey olmaz. Kim ne derse desin, bunu aksini iddia eden varsa ben Mehmet Güven olarak karşısındayım. İstediği televizyonda, istediği yerde ben Mevlana Ali için ölürüm. Kim Mevlana Ali hakkında bir şey söylerse min evveti dünya ila yevmil kıyami. Ne söylediyse trilyon defa lanet ediyorum ve ben onun karşısındayım. Ne dediyse ona da milyon defa iade ediyorum. Ben Mevlana Ali adamıyım.